Öncelikle herkese merhaba demek istiyorum. İsteğiniz üzerine Beykoç otomatik makasımızın bir tanıtım videosunu çekme gereği duyduk. Bu tanıtım videosunda sizlere makasımızın özelliklerini anlatacağız. Birinci özelliğimiz %100 tam otomatik olarak açılması. Dünyada ve Türkiye'de ilk defa olmak üzere bu özellik sadece bizde var. Makasımızla boruyu kesmeye başladıktan sonra boru kesildiği anda gördüğünüz gibi bıçak otomatik olarak açıldı konuma geçiyor. Böylelikle siz manuel olarak açmak derdinden kurtulmuş oluyorsunuz ve daha hızlı bir şekilde işinizi bitirmiş oluyorsunuz. Diğer bir özellik, çift kademeli ayarlanabilir bıçak açma pozisyonu. Bu ne demek? 42'lik bir boruyu kestiğimizde biliyorsunuz ki makasımız zaten 42'lik pozisyona geçecek ve kesmeye devam edeceksiniz. Fakat 25 mm çapındaki bir boruyu kesmek istediğinizde fazladan birkaç basım yapmak yerine burada görmüş olduğunuz düğmemizden 25 mm çapındaki borular için ayarladığımız yere alıyorsunuz düğmeyi. Boruyu kestikten sonra bakın otomatik 25 mm çapında borular için uygun hale geldi ağzı. Yani fazladan basmak zorunda kalmıyorsunuz. Üçüncü bir özellik, pratik bıçak değişimi. Makasımızın bu bölgesinde bulunmakta olan vidayı bir düz tornavida yardımıyla çevirdiğinizde, hemen gösteriyorum size. Bıçağımız kolaylıkla uzun zaman kullanıldıktan sonra köreldiğinde buradan çıkarıyorsunuz. Yeni bir bıçağı tekrar buradan gayet pratik bir şekilde gösteriyorum. Evet. Vidayı tekrar kapatıyorsunuz. Gayet pratik. Yeni bıçaklarımıza da ulaşabilirsiniz bizden. Evet. Tekrar gördüğünüz gibi çalışmaya devam ediyor. Bir diğer bir özellik, süper yumuşak kesim ve ergonomik tasarım. Hemen bir boru alıyoruz. Gördüğünüz gibi kalın bir boru zaten. Bakın. Gayet zorlanmadan kolayca, kolayca kesiyor ve düz bir şekilde kesiyor. Hiçbir sıkıntı yaşatmıyor size. Manuel açma düğmemiz var. Kesime başladıktan sonra vazgeçtiğiniz anda buradan tekrar basarak manuel olarak da açabiliyorsunuz. Makasımız %100 yerli üretimdir. Burada kendimiz üretiyoruz. İçindeki parçalar dahil, bıçak dahil bütün ürünler yerli malı ve biz üretiyoruz. 12.000 kesim ömrü var makasımızın. Yaklaşık 120 daireye tekabül ediyor. Bu makasla 120 dairenin tesisatını yapabiliyorsunuz. Standart bir daire ve kolon tesisatında ortalama 100 kesim hesaplandı. Diğer hiçbir makasta olmayan bir kesim ömrüne sahip. Garantili ve patentli bir ürün. Teşekkür ediyoruz.